Rüyada yangın görmek birkaç veçe ile tevil olunur. Ekseriyetle uzaktan tedirgin edecek bir haber almaya ve üzücü havadislere işarettir. Yuvanın dağılması, perişanlık, ateşli hastalık ve şaşkınlık veren hadiseler manasına da gelir. Evinde yangın çıkması işlerde büyük ziyana ve sıhhatin bozulmasına alamettir. Yangın sebebiyle eşyasının yandığını görmek el attığı her işte muvaffakiyete de tevil olunur. Bu rüya hem ikaz hem de müjde taşır. Yangın çıkması kötü söz, fitne, kargaşa, dedikodu, düşmanlık ve hatta savaş ihtimaline işaret eder. Bazı ulema zinaya ve cehennem azabına da alamet kılmıştır. Yangın dumanı görmek aşık olup acı çekmeye ve gam u kedere işaret eder. Ev yangını geçim darlığına, sevgilinin ayrılığına yahut ağır iftiraya uğramaya delalet eder. Kara duman büyük derde, yalnız alev görmek ise zenginliğe alamettir. Yangını uzaktan görüp zarar görmemek bazı alimlere göre zenginlik ve mesrur bir aile hayatına işarettir. Yangından zarar görmek ise muhtelif bela ve ziyana delalet eder. Dumanın beyaz olması herkesi ilgilendiren bir meseleye ve sıkıntıdan halasa, siyah duman ise büyük kedere işaret eder. Orman yangını kıtlık ve musibete alamettir. Mahallede yahut evde çıkan yangın korkunç bir iftiraya, haram kazanca yahut güvendiği birinin hıyanetine de tevil olunur. Çarşı pazarın yanması esnaf ve tüccar için bereketin zail olmasına işaret eder. Büyük ve dehşetli yangın, iş adamı için sınırsız kazanç ve sanatkar için şeref ve itibara, denizden kazanç sağlayanlar için karlı seferlere delalet eder. Yangını söndürmek sıkıntıdan halas bulmaya, yanan ateşi söndürmek fitneyi önlemeye işaret eder. Rüyada kendini yanar görmek kötü bir haber ve musibete işaret eder. Çiftlik yangını iftiraya uğramaya delalet eder. Yangın rüyası bazen endişe, korku, salgın hastalık, bela ve musibet, bazen de haram mal ile irtibatlandırılır. Uzakta görülen yangın dahi şaşırtıcı haberlere alamettir. Ev yangını zorbaların malı gasp etmesine, malın elden çıkmasına işaret eder. Hak Teâlâ bu rüyayı hayra tebdil eylesin.